Evet. Eğer ki fırsat eşitliği olsaydı ben bugüne bugün Türkiye'nin Tarantino'suydum. Şiddet, zumzuk, dekmük, kan, revan, ayak, kadın ayağı. Bayılırım. Evet, doğru bir soru. Kariyerimiz benzerlikler teşkil ediyor. 2000'lerin başlarında VCD furyası hatırlarsınız belki. VCD furyası başlamıştı. Ben de Tokat'ta Ali Paşa Camisi'nin hemen karşısına bir tane dükkan açtım. Bu dükkan VCD üzerineydi, filmcilik üzerineydi. Ben burada ne var ne yok hepsini izledim. Christopher Nolan, Wachowski kardeşlerin Matrix'leri, Pedro Almodovar, Tarkovski, Haneke, ne var ne yok hepsini izledim. Fakat sonra CD-ROM çıktı. Ona başladık. Satışlar azaldı. Sonra DVD, sonra derken internetin peyda olmasıyla beraber kimse VCD'ye, CD'ye para vermez oldu. Herkes internetten izliyor. Ellerinde Netflix'ten izliyor. Dedik böyle olmayacak. Bari bunu bir internet kafe yapak. İnternet kafede batırdım ben. Battı. Ondan sonra benim karı beni terk etti. Allah seni inandırsın anam abla. 4 yıldır öz çocuklarımı görmüyorum ya. Göstermiyorlar bana. Homeless'sin diyorlar. Evsizsin, ipsizsin, sapsızsın diyorlar. Göstermiyorlar bana çocuklarımı. Yemin ederim sana. Üzerimde temiz gömlek yoktu. Gittim rahmetli babamın evine. Onun dolabını açtım. Onun düğününde giydiği, 70'lerin başında düğününde giydiği şu gömleği aldım giydim. Burası naftalin kokuyor şu an. Biliyorum hepiniz böylesiniz. Burnunuzu tıkıyorsunuz. Buradan yetkililere sesleniyorum. Kültür Bakanlığı, Çevre Şehircilik Bakanlığı, Sinema Genel Müdürlüğü, Milli Eğitim Bakanlığı. Projeler kafamda, projelerin hepsi kafamda. Ben Türkiye'nin Tarantino'suyum. Bu arada sizlerin vesilesiyle çok sevgili Quentin kankama yazdığım bir akrostişi okumak isterim. Şiirimin adı Tarantino'ya Ağıt. Tarifsiz duygularla seviyorum seni. Aşkımız sinemayadır bu besbelli. Rar dosyası gibi sıkıştık hiçliğin ortasında. Allahu Teala'ya el açtık bu dostlar sofrasında. Niyetimiz iyidir bu filmcilik sevdasında. Ta kalpten çağırıyorum seni. Gel bul beni. İncinin altında uzanıyorum. Kime sorsan gösterir beni. Ne olurdu bir el atsan şu post prodüksiyonuma. Otantik motiflerle geliyorum dünyayı sallamaya.